Ben Okan'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kardeşim Be <laughs> özür dilerim. Kardeşim Berat var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar dükkanımıza sanırım ee, Crow gelmiş. Crow'u alacağız. Ve buradaki güç puanlarını da alacağız ama elmasımız yetmiyor. Ha şunu alırız değil mi?
Yani seksen elmas gelir, bunu da alabiliriz değil mi?
Berat sence sen Crow'u beğendin mi? Bak hatta deneyelim.
Bak.
Ne dedi?
Ben canı az, canı az mı yoksa yüksek mi?
Az. Bak böyle hatta sana ultisini de göstereyim.
Hmm, yirmi atıyormuş. Çok güzelmiş.
Evet.
Vallahi beğendim zehir atmasını.
Bir de mermisi de birazcık hızlı mı doluyor?
Birazcık hızlı doluyor bir de.
Ve bak ultisi. Uhu.
Kaçırıyor lan ultisi.
Bayağı vuruyor ultisi ya. Beğendin mi?
Ama ben şeyini beğenmedim. Canını. Canı çok azmış.
Evet. Ama yine de yani iyi bence.
Güzel. Yine güzelmiş.
Alalım mı?
Bence de alalım.
Aldık.
Tık. İyi efsanevi.
Evet.
Efsanevi.
Efsanevi. Crow düşmanlarını üç ayrı zehir hançeri fırlatır.
<laughs>
Süper saldırısı sıçrar ve sıçramanın hem öncesinde hem sonrasında etrafa hançerler fırlatır. Arkadaşlar şimdi ben e, Crow'umuz bir level olacak sanırım. Evet.
Ee,
Bunun için de bunu almamız lazım. Bunu alalım. Ne dört tane?
Mega kutu.
Evet da şey olurdu, daha pahalı olurdu.
Ama daha pahalı olurdu.
Evet arkadaşlar hemen başlayalım. seksen elmas, yedi yüz altın.
seksen elmas, yedi
Aç bakalım.
İlk ne ya? İlk bir kere ben oldu yazdı.
Altı yazdı. İşte bu. İnşallah lütfen karakter ver.
Lütfen. Ya biliyorduk.
Bunu veriyordun zaten ya. Abi ya. Hadi bunu da sen aç ya. Abi.
Dedim ya.
Altı yazdı diye şaşırdık.
Aa, Kur'an'da verdi.
Aksesuar verdi. O evet, Crow da verdi. Şimdi Crow'umuzu ne kadar yükseltebiliyoruz?
İkiler yapılıyor. Yukarıda şey var mıydı? Ee, şu var mıydı?
Güç puanı var ya, var.
Aa varmış.
Ben, ben o yüzden elmas aldım ya. Görmedim ben.
Dememişim.
Ben...
Kaç? Yedi level kron oldu değil mi?
Yok, yedi level değil.
Kaç tane? Aa, Crow'un kostümü gelmiş.
Nasıl? Gelemez.
Geldi direkt.
Oha, Anka Crow'a bak.
Direkt geldi arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Çok güzel kostümü varmış.
Ama baksana kostüme bak, kostüme.
Işıltılı. Sapsarı.
Vallahi onu alamayacağım ya.
Işıltılı.
Hafta sonu çalış, kendi paranla al onu.
Yok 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 yok. Ee, bunun bug'ını göstereceğim. Arkadaşlar size de bunun bug'ını göstereyim mi? Yani herkes biliyordur o bug'ını sanırım. Anka Crow'un bug'ını. Şimdi bakın. Anka...
Bak hem robotu kolay öldürme.
Bak görüyorsunuz mu? Atışlarına bak baba.
Ay sarı.
Biraz hızlı koşmuyor mu?
Ne?
Biraz hızlı koşuyor sanki.
Evet zaten.
Sarı.
Evet bak bir de yak.
Yeşil oluyordu değil.
Evet yakması daha değişik.
Şimdi sarı oluyor.
Bak şimdi bak. Göreceğin şey inanılmaz olacak. Bak şimdi bak. Bak büyüyecek babam.
Büyüdü gördü.
Ay büyümedim. Ani büyüme kaldırdılar mı acaba? Normalde bu büyüyordu.
Kıyafetle ilgili miydi o yoksa?
Ha?
Kıyafetle ilgili miydi o bak?
Kıyafetle ilgili. Bak gördün mü bana nasıl değişik böyle atlıyor ve bunun bir bug'ı vardı, kaldırmışlar sanırım oyundan.
Yani olabilir.
Ee, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon.
Hafta sonu dükkana gel çalış. Hak et, onu da alırsın.
Neyse arkadaşlar.
Ama o gider. Parayı öder mi istersen?
Gördüğün gibi altı level oldu.
Yediler olurdu.
Yok, yedi level için birazcık daha gerekiyor.
Hadi deneyelim ya.
Seçelim.
Ya o mete tutudan karakter çıkma ihtimali vardı.
Verdi ya, verdi.
Bu arada hep aksesuar veriyor. Hiç aksesuar gelmeseydi oyuna ya. Değil mi? Aa, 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 öldü.
Abi öldüm. Ya çok pis bir şey ya. Canı çok az ya. Üzülme animasyonu değişikmiş ya. Beğenmedim.
Vallahi. Ben, ben demedim mi? Kur'an'ın şeyini beğenmedim canım.
Ben animasyonlarını beğenmedim.
Vallahi ben her şeyini beğendim tek arkadaşlar. Neyi beğenmedim biliyor musun?
Ya canını biliyoruz biliyoruz.
Evet canım. El Primo'ya bulaşma. Ben Akira dolaşma.
Öldü. Emrullah öldün kardeşim.
Ya Kron çok kötü ama ya. Efsanevi olarak çok iyi de her şey iyi de canı. Ama Kron da çok güzelmiş ha, sarı. Sapsarı oldu. Oha, yedilik Barley. Sakın bulaşma.
Kim demiş bulan bulaşmayacağım?
Bir daha o kadar fazla Rüzgar'a bulaşma, Primo'ya bulaşma.
Bulaşacağım.
Ultini dolursa bulaş.
Öldün ki. Öldün kardeşim, öldün.
Ne saçma ya arkadaşlar.
Zehirli ölecek daha. Sıkmasaydım zehirli ölecekti. İyi ya, bence iyi bir karakter. Sence?
Ben de değil.
Aa Berat sen de girsene. altı levellik bir Crow. Arkadaşlar altı levellik bir Crow kardeşim de girecek. Onunki de altı levellik bir Jackie diye biliyorum. Bir dakika ver bakalım. Rahatsız etme açmıştım. Nerede?
En alttayım ha, en altta.
Neredesin? Sen
Aa, efsanemi aldım. Aa, bana da gelmiş.
oğlum. Evet herkese geldi ya. Oğlum ne efsanevi alması lan. Senin önünde aldım ya. Aa yirmi elmasım varmış. Baksana Berat altı level Jackie'sin ben. Benim Jack'im dört level. Berat Jack'ini seç.
Tutucu oldum oğlum. Ya şimdi tutucu oldum ben ya. Bunu mu oynadım ya?
What?
Vallahi
Kendiliğinden öldü o, sıkıntı yok, ona bak bakmayın. Öldü o. Ölmedi mi? Öldü kardeşim o.
öldü. <laughs> İkimiz de mi sayalım? Aldı bu hepsini ya.
Berat kilimi çalma. Aldım aldım. Ama beni de aldılar.
Veya ben koruyorum seni, sen git.
Öldüm.
Ben seni korurum. Siz kimsiniz kardeşim, benim kardeşime bulaşıyorsunuz?
Vallahi siz arkadan. Niye yıldız oyuncu sensin?
Bak Berat, gördün mü, hepsi yüz yirmilik.
Bu arada bir şey soracağım. Benim kaç tane yıldızım var? Oha! Arkadaşlar. Ben kaç gündür oynamıyorum diye. Tamam mı arkadaşlar?
Ya elmas kapmaca yapayım ya. Hasar verme görevim varmış.
Elmas kapmaca yapma ya.
Yapmam gerek. Bu otuz iki elmas da kalsın, bir daha alışveriş yaparsak ismimi değiştireceğim.
Yapma.
Arkadaşlar ben bir yerde görmüştüm. Tomar yedi yüz elli üç uğurluymuş. Oo, Crow Mortis.
Değer alın. Aldığım sıkıntı yok. Hadi be bir, bir ben bile birlere gıcık oluyorum ya. Hep ölüyorum ya. Arkadaşlar. Ya bir elmas için kendimi veda ettim ya.
Vur! What? Ah be!
Yediğim oldu arkadaşlar.
Berat adamlar e, kazan kazanabilir mi?
Ya öldürdüm.
What? Mortis hadi, Mortis al onları.
Öldürdüm.
Abi adamlar dokuzluk oldu ya.
Kesin elma ya.
Abi hayır ya, yanına çekti.
Var ya abi sen de aldın diye öldün ha.
What? Berat birini öldürdüm, bas. Ya abi. Yok.
Biri öldürmek lazım.
Bir, bir çok güzel oynadı valla. Bir güzel oynadı. Sana kaç eksi verdi? iki eksi. Abi bak on sekiz bin falan vuruyorum ha. Her maçımda on sekiz bin.
Ya alırız. Alamazsak diyor. Oraya bir tane var.
Benim de Berat sen bul, bulsun. Bulu öldüreceğim.
Aldım bunu.
Ölüyorum, beni koruyun.
Hadi ya. Barley nasıl öldüm arkadaşlar? Bu arada dört tane şey var.
Vur. Berat hemen yanıma gel.
Öldür lan paşayı. Ben elmas almayacağım oğlum. Ben elmas almam.
<laughs>
Ben elmas almayacağım demedim mi arkadaşlar ya? Ben adamları öldürmeyi daha çok seviyorum.
Bak bak. Fake yediniz.
Son anda adamların mekanında oynadım ha.
Kıkraç.
Yıldız oyuncu ya.
Berat benim karakterim bile senden daha güçlü şu an. Aa, bir dakika.
Yine de ben şov yaptım daha demin ya.
Crow'un aksesuarı ne?
Biliyoruz ya.
Ben bilmiyorum.
Allah'ım biliyorum.
Crow üç saniye boyunca aldığı hasarın aldığı hemen bir kalkan elde eder.
İki hakkı var.
Yıldız gücü. Crow'un zehir elini düşmanlarının gücünü azaltır ve yirmi daha az hasar vermelerini sağlar. Anlamadım. Crow'un normal süper saldırısı sağlığı yüzde elli ve altı düşmanlara yüz yirmi artı hasar verir. Jack'i seçmişsin.
Ya orada bitti bir yazıyor. Neden aksesuar mı? Bundan sonra çift hesaplaşma yapıyor.
Oo, Sandy. Sandy geldi.
Efsane ve efsane bir yan yana.
Bir de onlarda gizemli var ama. Abi çok kötü ya. Sen Berat girme. Abi öldüm. Abi sen çok güçlü.
Ben de o değil ki. Sen de Leon olsa yenmiş miydin? Abi sen de Leon olsa yenmiş miydin?
Şu Sprout da tehlikeli bayağı.
Abi Berat benim yüklerimi al. Kaç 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 kaç.
O kadar kaçtım. İki saat gelmedim.
sekiz bite bak.
O kadar yavaş ki daha hızlı bir taşıyor sanki lan. Adamlar sesini seviyor.
Havada bitirdim.
Ya ama yenildik. Ya.
Tamam bunları yeneriz.
Bak ol.
Biri öldü.
Ya Barley'i öldüm oğlum. Barley o kadar da güçlü müymüş ya? Var ya. Ben bile bile alamıyorum.
Abi benim yanıma koşun. Benim yanıma koşun direkt. Aldınız mı o adamı? Berat Barley'i aldınız mı?
Aldım.
Abi tam da Barley'nin şeyinin üzerine gelmezsin be ya. What? Gördün değil mi adamı ne biçim surprise yaptı? Tamam bizim Pam çok iyi oynadı. Tamam ben adamlara da alıyorum. Berat sen siz de almayın. Berat bizim adamın yardımına koş.
Ya ben bile bile alamadım ha. Bakayım.
Aa bence Crow.
Allah Kur'an çarpsın bile bile alamamışım. Bunda leşiğim vardı alamamışım.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir karakter ya. Aa Berat burada birazcık daha oynarsak büyük kutu veriyormuş. Acaba buradan bir şey verir mi? Gerçekten o karakterle mi oynayacağım? Vamonos.
El Primo. Senden daha kaslı. Şu an burada en kaslı El Primo.
Şunuza bakın. Oha. Oğlum. Adam şov yaptı bana.
Bir baygın var, bir baygın. Adamları zehirliyorum ya bayağı. Bak. Ölüyor. Abi adamın on bir canı var.
Ben bile öldüm on bir canı varken.
Tamam, o adam öldü. Max alın.
Hüseyin Çelik'i geçemiyoruz ki. Shelly hiç ölmüyor. Hileci Shelly ya.
What? Abi çok iyi saldırılar yapıyorum. Ama geri püskürtmeyi çok iyi başarıyorlar. Aldım. Şir öldü. Bu da öldü. Tek Max kaldı.
Ve ben niye Shelly'yi uçurmuyorum savaştan?
Abi adam ağzıma vurdu. Ya belliydi, adamlar çok iyi geldi ya. Berat nereye atlıyorsun oğlum ya?
Ya şunu öldürüyorum. Ama adamlar iyi oynadı.
Gerçekten güzeldi.
Shelly mi oynadı ya?
Güzel oynadılar. Neyse hesaplaşma yapalım. Robot işgali de deneyelim bir de ya. Berat seninki normal mi? Normal. Hazır ol.
El Primo ile oynamayacağım.
E, Primo ile oynadım.
Kendimizi bir yere uçururuz. Hayır.
Yok.
İki El Primo. <laughs> Beş tane bir, bir tane dört.
Abi robotlar nerede? Bu adam bana tek atacak, yardım edin.
Burada bir tane ben götürüyorum.
Ah be, çalacaktım.
Abi, abi robotu uçurayım mı?
Uçur lan.
He, uçurabilirim ha zaten.
Uçur lan.
Bu robotu.
Evet uçur. Teşekkürler bedava kill.
Ama en büyük robotları da uçuracağım. Haberin yok, sana uçuracağım oğlum.
Aa, en büyük robot geliyor, uçur bakayım onu.
Ben uçuruyorum.
Bize niye uçuruyorsun deli? Lan deli misiniz? Ben biraz ulti kasayım, bırakın ya.
<laughs> Öldürdü beni.
Ben öldürdüm, sıkıntı yok.
İkimiz de öldürdü.
Çabuk gelin.
Ananı. Şov zamanı.
Ya bir denize kalmışsınız. Bana mı yatıyorsunuz? Benim gücüm yok biliyorsunuz. Siz El Primo'larsınız. Kazandık kazandık. Aa, bizimki öldü. Arkadaşlar bu oyunu havada bitirdim. Madem.
De.
Havada bitirecektim ya.
Oh,
Hop hadi devam edelim. <clears throat> Berat açmak ister misin?
ah.
Hadi kardeşim yaparsın sen.
Atacağım.
Hadi. Abi yüz on dört dedi ya.
Oha bayağı verdi ha.
Biliyorum.
Oha paraya bak. O kadar da çok param var ya. Ben hazır mıydım ya? Bilsem.
Hesaplaşma yaptım ha.
Ya sırtıcı bunu seçmeliydim ya. Seni uçurayım mı ya?
Beni uçuramazsın. Dene lan.
Uçurdum.
Hayır uçuramıyorum bak işte. Berat kaç. Ben öldüm, kaç. Adamları dal. Al Berat al al.
Kaç.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç.
Kaç, kaç, kaç.
Ben geldim.
Sana iyi bırakmalıydım ama adamlar odaklanmış ya.
Biliyoruz.
Nerede alabilsem adamı onu kıracağım da. Gelmiyorlar ya.
Berat El Primo'ya gitsem ben Nita ile ilgileniyorum. Berat Nita benimle ilgileniyor.
O beni uçurdu lan. Altında uçak adam. Kaç. Çok kötü yere uçtu. Orada adam var. Uçayım mı bir yere?
Berat öldür şu adamı. Uç uç uç.
Aldım bir tane.
Şu sekizlik. Şunu almalıyız. Berat saldırma. Rosa var şurada. What?
Onlu.
Berat onluğun üzerine atlıyorum ben.
Atla.
What what? Aldım onluğu Berat. Onluğu aldım, koş.